Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dün videonun sonunda bir şeyden bahsetmiştim. Para kasma taktiğinden. Şimdi bugün onu yaparak başlayacağız videoya. Hemen az önce gördüğünüz gibi Ocean View Otel'in arkasındaydım. Hemen önündeydim. Hemen onun arkasında burada bir tane otopark var. Şimdi bu otoparka gireceğiz. Şöyle bu otoparkta bir tane Con Crazy denen, yani çılgın koniler diye çevriliyor sanırım. Ben test ettim. Arabaya ne oldu lan? Çılgın koniler diye geçiyor. Neyse arabayı bırakalım. Çok önemli değil. Buranın çatısına çıkacağız. Çatısında çılgın koniler denen bir mini game var. Hemen şuradan girelim. Şu arabaya bindiğinizde açılıyor. Hemen bakın. Bu. Şimdi bu mini game üzerinden sonsuz para kasabiliyoruz. Sonsuz demeyeyim de en azından oyunu bitirebilecekten fazlasını, hatta <laughs> çok çok fazlasını kasabiliyoruz. İhtiyacımızı tamamıyla görecek para birimi yani. Şimdi burada şöyle bir şey var, mini game. 5 tane halkamız var. 5 tane halkadan ilkinden geçene kadar hiçbiri süre aktif etmiyor. Şundan geçtiğim an süre aktif olacak. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Hemen belli bir şema göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim ve sonra onu böyle sürekli tekrar edeceğiz. Ama dediğim gibi yapmak istiyorsanız eğer bunu beni izleyin çünkü bir noktada şema değişecek. Şöyle ilkinden buradan geçeceğiz. Şunlara çarpmadan, bunlara çarptığınızda mini game bitiyor. Şundan geçeceğiz. Sonra şu ikisini alacağız. Alamadım. Şu anlık önemi yok ama daha sonraki turlarda buralardan hızlı geçmeniz gerekiyor. Şimdi gideceğiz ve son şunun başında bekleyeceğiz. Şöyle gelelim. Şimdi sürenin burada 0-0'a kadar inmesini bekleyeceğiz. Süre 0-0 olduğunda geçeceğiz. Çok böyle şey geçmemiz lazım. Ben burayı olmadı hızlandırırım ederim. Şimdi 5 saniyemiz kaldı. 4, 3, 2, 1, 0-0'ı gördüğümde geçtim. Bak yeni rekor kırıldı. 0 dakika ve 47 saniye oldu. Şimdi bu arabayı tekrardan ilk konumuna getireceğiz. İnip bineceğiz. Ve aynı görev bir daha açılacak. Şimdi bu görevi böyle sürekli sürekli yapacağız. Ve görevin verdiği para her seferinde ikiye katlanacak. Az önce 200 dolar verdi. Sonra 400 olacak. Sonra işte 800 olacak. Sonra 1600 olacak derken bu artık böyle çok akıl almaz rakamlara doğru ilerleyecek. Şöyle hemen birkaç kere daha yapalım. İlklerinden geçerken sıkıntı. Ben daha sonra bunun için daha basit bir taktik de göstereceğim. Şu an hani süre sıkıntımız olmadığı için o aradan geçiyorum. Yine bekleyeceğiz. 0-0'a kadar bekleyeceğiz. Şimdi bunun da sebebini söyleyeceğim. Neden 0-0'a kadar bekliyoruz ve neden daha sonrakilerde 0-0'a kadar beklemeyeceğiz. Onu da göstereceğim. Şu anlık 0-0'a kadar bekliyoruz. Hemen gelelim. Evet, 0-0'a gelmek üzere. 4, 3, 2, 1 ve 0-0'a geldi, geçtim. Bak bu sefer 0 dakika 43 saniye yazdı. Gördünüz mü? Bu şundan kaynaklı. Hemen arabaya bir tekrardan in bin yapalım.
Bakın şurada süre yazıyor. 5 kontrol noktasından geç, sıralama fark etmiyor. Bu her seferinde düşüyor burada her bir puan bak. Mesela her kontrol noktasından 6 saniye 10 saniye kazandırır diyor. Bu her seferinde böyle düşmeye başlıyor. 6'ya mıydı 5'e kadar falan düşecek. Ondan ötürü. İlk böyle birkaç 5-6 turda 0-0'ı bekleyeceğiz. Ondan sonra minimuma düştükten sonra süreyi biz artıracağız. Mesela 0 0'da değil 0-1'de, sonra 0-2'de, sonra 0-3'te geçmeye başlayacağız. Hemen şöyle yapalım. Konileri kırmamaya dikkat edin. Kırsanız da problem değil. Arabayı yine aynı yere sürüp tekrar tekrar deneyebiliyorsunuz. Çok da önemli değil. Peki ben bunu neden yapıyorum? Neden para bug'ı yapıyorum? O da var. O da şu yüzden Malibu Club'ını almak için mesela 120 bin dolar gerekiyor. İşte bilmem basımhane falan vardı sanırım. Cherry Popper dondurmacı vardı. Bayerler vardı. Oraları almak için benim paraya ihtiyacım var ve oyunda açıkçası sağdan soldan insan öldürerek para kasmak tarzı veya başka işlerden para kasmak tarzı bir şeyim olmadığı için ve şu an farklı bir görev de açılmadığı için bunu yapmak zorundayım. Yine 0-0 bekliyorum. Bakın bu sefer 0 dakika 39 saniye oldu ve 800 dolar verdi. Hemen şöyle birkaç kere daha yapalım. Bugün görev de yapacağım bu arada. Bugün Malibu'nun görevlerinden belki bir iki tane yaparım. Ama halledeceğiz. Şimdi bunu geçebiliriz. Dediğim gibi hala 0-0 bekleyeceğiz. Mesela konuya çarptık. Hemen bunu da göstermiş olayım. Konuya çarpsanız da sıkıntı değil. Hemen şuraya sürüyorsunuz arabayı. Şuradan tekrar inbin yaptığınızda aynı görev yine açılıyor. Bazen açılmayabiliyor o şeyden ötürü. Arabanın konumunu tam doğru tutturamamış olabilirsiniz. Arabayı biraz oynatın edin. O açılır. Şimdi buralardan geçmek bu arada bazen sıkıntı olabiliyor. Dediğim gibi ve süre her seferinde gitgide azalıyor. Yani bunların verdiği süre. O yüzden ilk baştaki süremiz de azalıyor. Onu da göstereceğim. Onun için de daha rahat bir taktik göstereceğim. Biz hemen yine 0-0 için bekleyelim. Bakın yine 0-0'a doğru geliyoruz. 3, 2, 1, 0-0 gününe girdim ve 35 saniye bu sefer ve 1600 dolarımızı aldık. Şimdi devam edelim. Yine in yapalım. Şimdi bakalım burada mesela kaç saniye yazacak şimdi. Kaç saniye veriyormuş bütün halkalar. Yanlış değilsem 6'ya kadar düşebiliyorlar. 6'dan sonra daha düşüyor mu emin değilim. Bak şu an 8. Hala 0-0'da geçebiliriz. Ha, o zaman şöyle yapalım. Madem konulardan mesela artık paniklemeye başladık diyelim, varsayalım. Şöyle yapabiliriz bunu da. Şurada hani zaten ilk açılmadan süre başlamıyor ya. Şuradan arabayı böyle rahat rahat sokarsanız biraz da konileri ittirmiş olursunuz. Çıkarken daha rahat olur. Bak tersten aldım ve hemen çıktım.
Hani daha sonra eğer ki süre çok kısaldığı zamanlarda, çünkü bayağı kısalacak. Çok kısaldığında arabayı mesela arkayı rahatlatabilirsiniz. Konileri etraftan ittirebilirsiniz. Hani ilk bir checkpoint almadığınız sürece etrafta konileri ittirebiliyorsunuz. Checkpoint almadığınız sürece süre başlamıyor. Hemen yine 0-0'ı bekleyelim. 4, 3, 2, 1, 0. Bakın 0 dakika 31 saniye 3200 dolar. Her seferinde 2'ye katlanıyor bu ödül. 2'ye katlanmaya da devam edecek. Hemen bir daha yapalım. Bir noktada şey oluyor artık. Mesela 5 saniye miydi, 6 mıydı emin değilim ondan. Az sonra görürüz. Bir noktadan sonra artık süre verdiği süre düşmemeye başlıyor. Ya 5 ya 6. Ona geldiğinde biz süremizi tersine çevireceğiz. 0-0'da geçmek yerine 0-1'de geçmeye başlayacağız civarı yani. O tarz bir şeyler. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hemen bekleyelim 0-0'ı. Bakın 27 saniye 6400. Güzel. İyi gidiyoruz şu an. Şu an gayet iyi gidiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakın geçtim. 12.800 verdi. 0 dakika 23 saniye oldu rekor. Bu rekoru böyle dele ede ede. Rekoru sürekli kıra kıra. Parayı ikileye ikileye deli gibi para yapacağız. Oyundaki her yeri çok rahat bir şekilde alabiliyor olacağım ve silah da alabiliyor olacağım. Benim bilirsiniz oynarken en çok sıkıntı yaşadığım noktalardan biri de silah almaydı. Param yetmiyordu. Bakın hemen şunu alalım. Aldım ve gidiyorum. Ben bu arada evet yine süreye bakmadım. Bu sefer kaç saniye veriyor acaba? 0-0'da mı geçmem gerekiyor? Test edelim. Bu şekilde de test edebilirsiniz. Süreye baksak daha iyi olur tabii. 2, 1, 0. Bak olmadı, gördünüz mü? 200 saniye verdi. Şimdi bu noktadan itibaren yani 200 dolar verdi. Bu arada sıfırlanmıyor. O konuda şey yapmayın. Yine rekoru kırmaya devam edebiliyoruz. Bu saatten sonra benim 0 hani 1 saniyede geçmem lazım. Sonra 2 saniyede, sonra 3, sonra 4. <clears throat> Artık benim kendi süreme. Bakın 6 saniyeymiş. 6 saniyeden aşağı düşmüyor. Bu noktadan sonra benim kendi süremi azaltmaya başlamam lazım. Şöyle hızlıca. Şimdi dediğim gibi 0-0 yerine 0-1'de gireceğim ben oraya. 3, 2, 1. Bakın girdim ve 25.600 rekor kırıldı, 22 saniye. Güzel. Hemen in yapalım. 5, 4, 3, 2. Bakın 51.200 verdi. Devam edelim. 5, 4, 3 saniye kala girdik ve 102.000 dolar verdi bakın. Her seferinde ikiye katlanmaya devam ediyor. 8, 7, 6, 5, 4 saniye kala geçtik. 204 binimizi aldık. Devam ya. Sardı valla. 4 değil, ona eminim, 5 olması lazım. Aynen. 409.000. Şimdi 6 saniye kala geçeceğiz. Saniyeyi deneyeceğim.
7, 6, 6 değilmiş, tamam güzel. 819 binimizi aldık. Tamam, 7 saniye kala geçeceğiz. Ben onu kendime <laughs> hatırlatayım. 10, 9, 8, 7 dedik ve onu da aldık. Ne olan? 1 milyon 163 bin mi o? Yok, 638 binmiş pardon. Her ne baksa işte. 9 saniye kala geçelim. Ne o? 3 milyon 276 bin. Şöyle son bir iki kere falan daha yapacağım. Evet galiba yapacağım. 11, 10 saniye kala geçtim. Nedir o? 6 milyon 553 bin galiba. Aynen. Bakın 1 milyar mı? Milyar mı bulduk? Bir şey bulduk, emin değilim. Şöyle son bir iki kere daha deniyorum. Şansımı. 11 saniye ile geçtim. 13 milyon mu verdi? Galiba. Yine emin değilim. Deli gibi para kazanmak. Bakın 12'yi de yaptım. 13'ü de deneyeyim mi lan? Hadi son bir kez deneyeyim, valla yapamazsam direkt çıkar giderim. Şöyle bir ayarlama yaptım ama bakalım bu sefer olacak mı? Direkt hızımı alıp geçeceğim. Buradan da hızımı alıp geçeceğim. Oldu galiba lan. Aynen bakın 9 saniyeye artık daha da fazlasını kıramam. Benim için <laughs> bu noktada artık bu bitiyor. Dediğim gibi hemen şu paranın yüklenmesini bekleyelim. Ben bir yandan da otele doğru gideyim. Bakalım para en fazla kaça kadar gidebiliyormuş. Ya belki de daha fazlası da yapılabilir. Ben 13 saniyede mi geçtim en son emin değilim. Daha fazlası da belki de yapılabilir. Artık siz denersiniz. Dediğim gibi <laughs> ben daha fazla parayı ne yapacağım? Para da bayağı geliyor maşallah. Şuna bak. Bitmiyor. Ben şurada gideceğim, kaydımı alacağım ama. Para hala geliyor. Bakın 999'u göreceğiz miyiz? Daha da ileri gidebiliyor mu acaba? Geldi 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 geldi. 9'u gördük. Daha ileri gidiyor sanırım ama. Ne kadar çok konuşuyor lan bu NPC'ler bu arada. Bakalım 9. Allah 9 9'u görmek yerine bir daha ilerledi rakam. Dediğim gibi bu sizde eğer ki eski sürümlerde falansanız veya modludaysa 999'da kalıyor diye hatırlıyorum. Ama ben 104 milyar mı oldu? Milyon mu oldu? 104 milyon. Dediğim gibi ben 104 milyonu gördüm. Şimdi hemen gidelim. Satın alınabilecek yerleri alalım. Şeyleri yapalım. İşlerimizi halledelim. Evet geldim. İlk olarak Malibu'yu satın almak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Ver. 120 bin doları var, bayıldık. Vallahi hiç. Para zaten bok şu an. İçeride mi görev? Nerede bunun görevi? Oho, Malibu'ya da hiç girmediydim bayağıdır. İnşallah şu müzik telifi değildir. Hemen geçelim o yüzden.
Neymiş bu? Kaçış yok. Hadi bakalım. Ya ot çekiyor. Şey ot değil lan, neydi? Kokain miydi?
Tommy, hey, Tommy, look at this.
Ondan çekiyor.
This is great. I've got us this minibar installed.
Mini bar diyor. Pezevenge bak.
You got a whole bar downstairs, Cam.
<laughs>
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education. The ability to follow instructions.
Oğlum benim yüzüme... Ha. Yüzüm mü kızarmış lan diyecektim.
Need a safe.
Oh, all right.
Işık vuruyormuş.
Well, let me think. Safe, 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 safe. I got it. This guy will blow you away.
Kim o?
Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Kim içeride?
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Şartlı tahliye mi? Ne yapacağız lan? Bu da masayı siliyor salak. Çektin zaten, ne var ne yok. Neyi siliyorsun daha? Şş, dur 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 dur, bana hızlı bir araba lazım, dur. Dur lan dur. Şerefsiz dur. Namussuz gibi sürüyor, neyse. Şuradan bir zırh alalım. Aldım. Sentinel de olur. Sentinel de olur. Bir gel buraya Sentinel, konuşacağımız var. Neyse karşıdan da aynısı geldi, dua et. İt gibi koşturdular beni ya. İn lan.
Sorry, but I need this.
İn pezevenk. Ne yine senin araba. Gidelim, polis karakoluna adam kaçıracakmışız. Yapalım hemen. Ne gerekiyorsa. Yalnız polis karakolunda nasıl adam kaçıracağız ya rahat rahat. Sıkıntı olmaz mı hocam? Şu araba şurada şöyle dursun da. Merhabalar efendim. Merhabalar efendim, nasılsınız? Malzeme odasında işe yarar bir şey burası mı? Ne varmış burada? Yanlış. Ha, aynen, tamam, polis kıyafeti. Geçen bölümlerde kullandıydık zaten. İyi. Çünkü bunlar normalde girince kevgire çeviriyor. Normalde onu hatırlıyorum. Pataküte indiriyorlar vallahi. Bu neymiş? Ne yazıyor lan onun üstünde? Officer bilmem ne şey mi yazıyor? Officer Rap House mu bir şey yazıyor. Aldım. Şimdi aşağıya mı? İnelim. Merhabalar. Açtım. O ne lan? Kalk lan kalk. Sen misin kaçıracağım adam?
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
<laughs> Adamdaki rahatlama. Seni kurtarıyorum. Tamam. <laughs> Olur.
Lose the heat and get me back to my place.
Lan. Ben de diyorum nereden sıkıyor? Pezevenge bak. Gel genç gel. Oo. Oğlum biraz sık sen de bir işe yara lan.
Kem öldü mü? Allah da belasını versin Kem'in.
Lose the heat and get me back to my place.
Evet efendim, tekrardan geldik. Hemen şuradaki pezevengi vurarak başlayalım. Çekilin bakayım. Oğlum bunlar çok fazla ya. Ben direkt kaçsam. Oo. Kem bin. Kem bin. Kem bin, defolup gidelim bin. Tamam. Çok fazlalar oğlum, vur vur bitmiyor çünkü. Allah. Sıçtık ya. O şeyi yemeyeydik, iyiydik. Çok iyi giderdik buradan. Dur memur bey bir saniye ya. Zaten ağzıma sıçtınız. Hayır efendim, anlamadım ki derdiniz nedir yani. Daha öldürdünüz zaten. Daha tecavüz mü edeceksiniz? Şuradaki arabayla değiştirelim bunu. Bu patlar az sonra. Şş, bin la bin. Bin la bin gevşek. Heh. Tamam. Güzel. Güzel. Gidelim. Acaba Pay 'n' Spray'e girebiliyoruz mu ya? Ki beni galiba şu an Pay 'n' Spray'e yönlendiriyor. Yanlış anlamadıysam. Değil mi? Aynen, Pay 'n' Spray'e yönlendiriyor. Güzel. Ağzıma sıç. Ağzıma sıç. Ama olmaz ki böyle. Havaya uçurdu resmen beni pezevenk. Yavşağa bak. Kurtarın beni. Tamir et şu arabayı da, patlayacak. Noktaya. Keme evine ulaştır. Tamam, ondan sonra sıkıntı yok mu? Ondan sonrası bende. İyi iyi. Görevi de çok sıkıntı geçirmeden hallettik. Okeyiz moruk. Tek yani gerçekten mahvetti. Lavuk beni bir koydu. Evden eve vurdu. Top oynadı resmen adam benimle. Ne kadar çok polis var lan etrafta. Merhabalar memur bey. Merhabalar efendim. Evet, Kem'in evi burada mıymış ya? Kem. Bu nasıl ev lan pezevenk? Ne diyor? Kem's Can Openers. Allah Allah.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
<laughs> Adamdaki rahatlığa bak lan. Hapiste olmaktan iyidir dedi gidiyor. Görevden 1000 dolar mı? Lan oğlum ben sana vereyim 1000 dolar da siktir git ya. <laughs> Gidelim. Evet, hemen sonraki görevimize de geldik. Şöyle girelim. Buradaki müziği çok göstermek istemiyorum. Sonra telif melif atıyorlar biliyor musun? Telif atmıyorlar da. Telif hakkıyla konulan içerik oluyor.
You need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 This stuff keeps you sharp, man. Woo!
Silahçı mı lazım?
I could be your stick-up man. Stick 'em up. Stick 'em up.
You ain't a stick-up man, you're an idiot.
Bu paso kokain çekip duruyor lan manyak.
Now get yourself a drink and shut up.
<laughs> Sen aptalsın, yürü.
Hey, get out of my way. Yeah. Out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Cassidy mi?
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range.
Atış poligonunda, tamam. Yani silah seven adam atış poligonunda olması gayet normal zaten. Şuradan bir araba getirsenize bana. Şu kamera triği burada da işe yarıyor bu arada. Allah şerefsiz, niye eziyorsun beni? Evet, silahçıya da şöyle geldik. Arada bir hastaneye falan uğradım biliyor musunuz mu? Uçurdular da beni birazcık. Sen silah satıyor musun bana şu an? Satmıyorum. Ne güzel. Hemen girelim. Atış poligonu. Aha. Hatırlıyorum lan bu pezevengi.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
<laughs>
Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet.
80 fit uzaktan sineği.
Oh, really?
Kafamdaki sineği bir de.
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army?
Rahatlığa baksana adamdaki sıkma.
Glad I don't pay tax.
Pezevenge bak.
You trying to be funny, kid?
<laughs> Bu ne lan böyle, bunun boyu ne kadar kısa?
Let's shoot!
Deagle mı lan o? Deagle'ı verdi ha. Fil seni vurayım mı lan? Silah mermisi mi var? O iş bizi bozar hocam. Dur. Random sıkacaktım ben de. San Andreas'te full veriyordu. En yakındaki hedef 1 puan değerinde. Diğerleri ortadaki hedef 2, uzaktaki de 3. Wow. Aynen anladım. Hadi geç artık. Bu adamın tipi ne lan böyle? Gözleri yok. Sağ CTRL ve yok yok çıkmayacağız çıkmayacağız. Devam. Aynen. Görev başarısız olur zaten. O yüzden buradayım. Nerede? Oğlum duvarın içinden geldi lan bunlar. Sadece ben mi ateş edeceğim? Bunlar böyle izleyecek mi? Tamam. Tık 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 tık. Sürem var. Ben böyle random sıkacağım mı? He, geçilecek skor 60. Nedir yani o? Ha tamam anladım. Direkt bir hedefi bitirdiğimde bana o puanı veriyormuş. Lan ben de her bir parçadan puan alıyorum sandım.
Şey değil mi? Bu mermiyle zor yalnız bu. Benim mermim bitti çünkü. Round skoru 31. Yani. Atış poligonundan mı çıktım? Ya Allah seni kahretsin oyun gibi ya. Evet, tekrardan geldim. Birazcık yorucu oldu bu sefer. 33 yaptık. Az önce ben bir tur daha denedim. <laughs> Ama geldiğimde karakter buglandı. Hani şu pozisyonu atmak yerine beni karakterin dışında bıraktı. Yani arka kameradan bakmaya devam etti ve nişan aldırtmadı. İlk turda 0 yaptım. İkinci ve üçüncü tur oynadım. O turlarda da tabii ki de 60 skoru geçemedim. Birazcık can sıkıcıydı ya. Sonuç olarak. Ondan ötürü işte olmadı. Şu anda olmuyor. 60 skoru geçemediğim için de şey yapamadım maalesef. Fil dedi daha ateş etmeyi beceremiyorum. Pezevenk dedi, sen ne yapacağım ben seninle iş falan dedi. Bir şeyler dedi, gitti. Şimdi ağzına vuracağım onun ama. Hemen gidelim 3. rounda da girelim. Mermi bu arada gitgide az mermi vermeye başlıyor. Mesela biraz daha fazla mermi verse ben az önceki sizin görmediğiniz bir roundda da ben yetişirdim ama mermim bitti. Sürem vardı, daha mermim bittiği için roundu otomatik bitirdi pezevenk. Oğlum ona ben nasıl vurayım ya? Pezevenk nereden çıkıyor şuna bak. Bak bak bak. Hemen hemen girip çıkıyor lan. Tamam. Görmüyorum ki. Okey tamam. Bu sefer hallettim. Gel lan buraya. Amık fili seni. Az önce beni sinir ettin yavşak. Sen de böyle döveceğim. Şunu vurabiliyoruz mu lan? Vurabiliyormuşuz. İsabet %75. Bak bu sefer iyiyiz. Hadi bakalım.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Aynen.
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
Karın olmamı istesen evet der. <laughs> Karım ol lan. <laughs> Gidiyor bir de eşkale bak. 2000 dolar da buradan yani parası hiç umurumda değil de. Şu görevin bana çektirdiği acı beni şu an yordu. Neyse. Bu videoluktan da bu kadar. Ben şöyle silahlarımı depolayayım. Birazcık alalım yani, hak ettik o kadar. Para kastım sonuçta. Neyse ben daha sonra fullerim elbet bir ara. Şimdi dediğim gibi bu videoluktan bu kadar. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.